Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tamam.
Bu arada yarım saat oldu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gears 5 oynuyoruz ve yanımda Furkan var. Furkan hoş geldin.
Hoş buldum.
Şöyle Gears
Ne artık insan aşağıya.
Geldim geldim. Gears 5'i bir seri haline getireceğiz. Seri olarak oynayacağız. Eğer seri olarak oynamamızı istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle girelim bakalım. Ne yapacağız? Burada direkt oyun böyle başlıyor. Biz en başından başlattık direkt. Böyle devam edeceğiz.
Dave, light.
Thanks for lighting the way, buddy.
Tabii hikaye kısmı var da.
Remember, big local burial site in this island.
Biz şu an hikaye oynamıyor muyuz zaten?
Hatch, you'll be waist deep in swarm.
Hay şey en başta sinematik olarak hikaye.
He, sinematiği geçtik evet. Sinematik de abi sinematik.
Yeah, but we get those satellites.
Ya geçelim boş ver ya sinematik. Önemli değil sinematik. Ya biz bu kısmı birazcık oynadık.
Bir şey diyeceğim. Bir olsan olduğun yerde.
Durdum.
It seems a little half-baked.
Bana mı sıkmayı deneyeceğim? Takas diyor.
Well, half-baked plans are kind of Baird's specialty.
Ay,
Takas kabul et değil mi?
evet.
How Baird even figured out the mechanics?
Evet de bakalım ne olacak. Evet.
My father,
<laughs> Çok iyi.
Ha.
before he died, he let Baird in on a few COG secrets.
Silah değişiyoruz. Yani biz bu kısmı yani birazını çok az, birazcık oynadık.
Aynen.
Sonra kapattık.
Aynen.
Şimdi en baştan başladık yine. Bakalım. Bu arada bu oyun Xbox'ın bu oyunu.
Hey, that could be handy. Dave, can you grab that?
PlayStation'da yok.
Dave, fetch.
Sadece Xbox ve PC'de var. Yani oynamak isteyenler olursa Steam'de alabilirsiniz. İndirimde 16 TL oluyor.
Koymuşum. Patlamayacak değil mi bu?
Ne koydun? Ne yaptın oğlum sen bunu?
<laughs> Bomba.
Bunu nasıl buraya attın?
<laughs>
Bu arada oyunda shift'te falan koşulmuyor. Direkt space'e basılı
Aa bir daha yaptım.
Everybody.
tutup.
Only a handful of us made it off Azura alive.
Bakayım. Bunlar niye patlamıyor?
Bir geri çık.
<laughs> Ya. Dur şu uzaklaşalım da sıkalım şuna bir dur.
Tamam, bayılmak da böyle oluyormuş. Bunda
Evet. Oğlum benim full canım gitti.
evet, bombalarımız bitti.
Aynen. Bende var. Bende 2 tane var. Güzel özel lancer. Şu kalsın.
Aha, ben aldım mermiyi.
Mermi mi o? Bu ne? Toplanabilir eşya bulundu.
Ha, posterdi.
Aha. Ya başarım kazandık.
Oha! Burada bomba diye bir silah var baksana.
Ne var?
Hayal şurada.
Chainsaw time.
Bir silah.
Bolto aldım ben.
Gel kes burayı. Tamam gel kes burayı.
Neyi keseyim oğlum?
Keseceksin keseceksin. Şuraya.
Niye kesiyorum oğlum? Ha şurayı keseceğim tamam. Ha, dur. Bizim silah geçeyim tamam.
Bu arada bizim silahımızın böyle şeyi de var. Elektrik testeresi var.
Okay, let's go.
Özel.
Hold up, this is a big one.
Gitti.
Ne dedi?
Gitti de. Gitti.
Gitti mi?
No, guess who? Okay, set the pulse and let's see what we're dealing with.
Aynen gitti. Gitmedi mesela.
Gitti oğlum. Tamam şimdi şurada düşmanlar.
Ah, there they are.
Tarattık şöyle şurayı bir. Dur şunu gizli gizli alayım ben.
I'll take care of this one.
Dur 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 şimdi. Gizli gizli mi gidelim? Dur. Gizli gizli gitmeyelim. Dalalım. Aksiyon oyunu bu.
Okay, let's put them down.
Vuruş hissi çok güzel ya. Çok çok güzel vuruş hissi var oyunda. Abi önümden çıksana. Abi öleceğim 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 öleceğim.
Dikkat et.
Öleceğim öleceğim. Bu arada şöyle de bir şey var ama şu an kullanamayız bunu. Şöyle mermimizi dolduralım.
Baird? Bird.
Oyunun sesi sende kısıktır umarım.
You're a burial site back.
Bende yo.
Okay, Condor's in the air.
Kıs onu. Oyun şey.
You get it handled for now.
Ses az çıkar senin sesinden bastırıyor.
Delta out. Come on, we'll find one of those silos.
Yok yok benim ama kısık yani.
The Susan Swarm haven't ripped them all apart.
Çok açık değil. Benim sesim duyuluyor. Kısık bende evet.
Hey, I think we can get down this way.
Bakayım kaçmış? 40. Bir şey değil.
Tamam.
Abi ben Forza videomdan, Forza Horizon videomdan şey yedim be.
Gel. Yardım et centilmen adam.
Forza Horizon 4 videomdan telif yedim. Telif attılar.
Niye?
Sorry.
Şarkı vardı videoda. Ya ben eklemedim şarkıyı. Forza.
Müzik var mıydı?
Hayır, Forza Horizon 4'ün kendi şarkısı. Kısmadım ben de.
Headache.
Bilmiyorum, hayatımda hiç telif yemedim. Kısmadım. Forza'da Forza'nın kendi şarkısı vardı. Gittim telif yedim. Telif attılar bana.
There's too many active hives. Everywhere we go, it's our burial site.
<laughs>
Tamam. Abi, bu ne abi? Oha bu hayvan. Oha Furkan ölüyorum. Öldü tamam.
Sence bu bölümde boss fight görecek miyiz?
Görürüz bence.
Ha?
Göreceğiz bence. Görürüz. Oğlum bunların bir tanesiyle ben tek başıma kapışacağım. Oha. Çok vuruyorlar abi. Ama oyun çok zevkli bir oyun. Yani gerçekten çok fena, çok güzel bir aksiyon oyunu. Aa biz burada ölmüştük.
Buraya
Biz geçen tur burada öldük. Furkan sen şunu biliyorsun değil mi? Şöyle. Ha, eğitimle oynamışsın. Eğitimde biliyorsun. Evet, görmüşsün.
Direkt kafanı çıkartmadan sıkıyorsun. Hiç kendi canınız da gitmiyor.
O mermi bitti.
Şöyle mermileri toplayalım. Furkan sen bunu daha öncesinde oynamadın. Bunun hikayesi ne?
Gel videoda göster bak, şuna finish'im yap.
Finish'im yapayım. Finisher çıkmıyor bende. Ölmüyor.
All right, got them all.
Furkan sen bunu daha öncekilerini...
Yapma yap.
Ne? Yapılmıyordu bende.
Mı?
Ne? Yapamadım.
Well, there's two more.
Tamam mermiler bitti. Mermiler full bizim şu an. Furkan sen bunun daha önce şeyi oynadın.
Efendim? Ne dedin?
Sen daha öncekileri oynadın diyorum bunun. Daha önce hikayesini anlatsana öncekilerin biraz.
That's the idea, old pal. Control out.
Evet oynadım. Ya ben hikayesine hiç bakmadım ama
Anlat o zaman biraz hikayeni. Gel koş direkt koş. Dur şöyle tarama yapayım bir tane. Bakayım. Nereye gidiyoruz? Şuradan gidiyoruz. Gel şuradan.
olan bir oyun değil yani. Vur kır parçala öyle düşün. Çok hikayesine bak.
Ne? Hikayesi olan bir yer değil mi?
Ama şu adamı yönetiyorduk.
Hangisi? Şunu.
Ama şu adamı yönetiyorduk, onu biliyorum.
Marcus'u. Bizim adımız James. Marcus var.
Be careful.
Şimdi bizim adımız James.
Know about this?
Şu kardeşimiz şu.
Silo is bad. You got a better idea?
Marcos babamız. Şu da kardeşimiz nerede?
Oraya ikimiz şuradan gideceğiz.
İkimiz buradan mı gideceğiz? Tamam. Koş o zaman direkt.
İkimiz buradan gideceğiz. İkimiz oradan gideceğiz.
Ya iki kişi oradan gidiyorlar.
Babayla kız kardeşimiz oradan gidecek.
Aynen.
Biz de buradan gideceğiz.
Sen benim kardeşim misin? Sen başka bir insan mısın?
Aç. Ben büyük ihtimal değilim.
Jump down.
Yani siz beyazsınız, ben siyahım. Ona göre mantıken.
Yani.
<laughs>
This looks like some kind of exhaust hub. But is it from a silo? Only one way to find out.
Abi oyun kasmazsam. Oha korkunçmuş ya bu böyle. Oo tiplere bak.
Where'd it go? Are there more? Just keep pushing out. They're coming out of the water!
Tamam. Umarım bitmişlerdir.
Red Claw Lancer var. Alayım mı bunu?
Bence alma yani. Retro daha eski bir şey olsa gerek.
Sürüyle geliyorlar.
Kurtar ne?
Oha. Kesebiliyoruz böyle. Koş abi koş.
Now, let's figure out how to get out of here.
Mermi varsa bana salsana ya.
All right, looks like this sluice gate's our way out.
Heh.
Al. Ben şöyle kendimkini doldurayım. Benim de az kalmış.
Hiç mermim yok.
280.
Benim 40 var.
Dave, can you get this open?
Ha. Sen niye o kadar mermi harcıyorsun?
If they want to turn this place into a hive, let them. It's an isolated island hundreds of miles from here.
Uh-huh. Let's just make sure that happens after we leave.
Şimdi şu robotu kessin bakalım şurayı.
Dave. Değil mi adı?
Dave aynen.
Aynen Dave. Oha!
Oha, kaymayı kontrol etmek güzel ha.
<laughs> Dur. Şey bana
So what's down here?
sal. Mermiyi. Heh, tamam.
Hammer.
Hadi bakalım gidelim.
Hadi.
Hey, hey, hey. We're not alone.
Ha, bunlar robot mu? Ya yaratık bunlar ya.
Tamam.
Ha bakın şu bizim kardeşimiz, şu kız.
Ah, babamızla kardeşimiz.
Şu da babamız.
James, we're above you.
Bak şimdi.
I see you.
We can provide support from up here if things get hairy.
Dur.
Giriyor muyuz?
Target that drone.
Bir dakika, bunlar şimdi biz işaretledik, bunları sıkacaklar mı?
Bak. Şu iki tane taşıyor ya. Aa.
Toss the frag! Close it up!
İleriye geçiyorum.
Tamam.
Ne oldu abi? Oyun durakladı. Sen niye oyun duraklatıyorsun oğlum?
Ben
Oğlum sen niye durdurup durdurup duruyorsun? Furkan çıktı. Bana yardım edin, bana yardım edin. Aa, Furkan çıkmadı galiba. Çıktı mı çıkmadı mı anlayamadım. Discord'dan çıktı. Neyse. Yine. Neyse o zaman Furkan geri geldi. Furkan ne oldu? İnternet mi gitti?
şunu
Efendim?
yardım et. Bomba atarı aldın mı?
Almadım. Tamam, bu da gitti.
Mermi toplayayım. Allahu Ekber. Bir saniye. Sen devam et. Ben şeyi alacağım. Dur hemen
Bunlar ne abi böyle acaba? Çok bir garip.
gitme ama hemen gitme. Mermi topluyorum.
O öldü mü? Bir tane uç.
Hemen gitme. Mermi topluyorum.
Tamam.
O
Topla.
bakayım dur. Az kaldı.
Boltok. Gnasher şey pompalı. Boltok tekli. Bir de bomba var.
Aynen. Şurada hiç mermi var.
Şimdi nereye gideceğiz? Şuraya tırmanacağız. Tırmanmayacağız aslında, direkt gideceğiz.
Böyle etrafı bir şey gezelim.
Tamam dur şurada. Burada daha fazla var ha.
Yürü bakalım belki loot falan vardır. Aa, neredesin?
Gel.
Bu silah çok tepiyor ama. Bayağı tepiyor. Dur bir de şimdi Boltok'u deneyeyim bakayım. Oo, Boltok çok iyiymiş ha. Oo, boss savaşı Furkan, boss savaşı.
Reinforcements right about now!
Bu boss savaşından sonra o zaman bölümü bitirelim.
Boss fight mı yoksa?
Bu bölümü. Abi ben şu taramalıya geç ya. Takviyeyi seç. Güçlü DR1'ler. Güçlü Aydın Gardiyan. Bir olsun. Gardiyan. Aynen, pompalıyı da sıkalım bir de. Canım. Dur ben şuna bomba at.
Yardımcılar geldi.
Aha, öldü. İlk boss savaşı. Çok kolaydı. İlk boss'u.
Bunları sen mi seçtin?
Aynen.
Sen bunları sen mi seçtin bu
Hey, Control, that carrier's down.
Aynen, ben seçtim.
yardımcıları?
Thanks for the help. DBs, one of you secure the area. The other's with us. Let's go.
Kötü mü yapmışım?
Gel gidelim.
Geliyorum.
Diyor yani şey benim trailer'da gördüğümde başka bir şey daha gelebiliyordu da sanki. Ben birinden izlemiştim. İzlediğimde şey gelmişti böyle bir tane robot böyle minigunlu.
All right, around.
İki tane vardı. Ben bir tanesini seçtim, çağırdım.
Baya
Açtım.
güzel. Bunlara şey neydi onun adı? Eğitimdeyken katlediyorduk. <laughs>
Hangi bu robotları mı? Aynen.
Aynen.
Ne oldu abi oyuna? Dondu. Ha, benim o oyun ayarları mı acaba şey?
As far as I know, it's opening a door.
Bakayım ayarlarıma.
R'ye bastığında bak R'ye bastığında sağ üstte şey reload'un şeyi var. Orada mesela tam beyaz
Neye bastım da H'ye.
yere tutturursan daha hızlı reload yapıyor. Eğer tutturamazsan çok silah tutuyor.
How does the facility requirement?
R, R. R'ye bastığında bak sağ üstte bak.
R, he, aynen gördüm, tamam.
Whatever's missing was
Tutturamazsan silah tutukluluk yapıyor.
Well, who'd have the authority to do that?
Anladım.
Only the facility commander.
He, öyleymiş. Ben de bu nasıl hızlı donduruluyor diyorum.
Loco?
Buralarda hiçbir şey var mı? Bunlar ne abi? Duvarlara bak. Şu Rodo falan da doldurayım ben. Şu Bulldog çok güzelmiş ha.
Aa, shift'e bak.
Şu yani o bizim bulduğumuz o tekli çok güzelmiş. Sen niye durdurdun yine? Furkan.
Bak şuradan gideceğiz.
Tamam, sen niye durdurdun oyunu?
Şuradan gideceğiz. Shift'e bas.
Gördüm gördüm, biliyorum.
Neyi durdurdum ben?
Hayır, sen durdurunca bende de duruyor. Durdu şu an bende.
Aa, tamam, bunu bilmiyordum. Oha.
Sen mesela sahneleri de sen geçince bende de geçti. Ne oldu, sen neredesin? Neye oha dedin?
İçinden geçmiş, gördün mü?
Oha, gördüm.
Oha.
Oha.
İki boss fight mı? Yok daha neler.
Yok be, bunlar boss fight değil ki.
Ne? Lan robot
Desteğimizi kay. Oha, bunlar boss gibi bir şey.
gitti.
Bunlar boss boss. Şimdi abi dur. Ben
Aa, minigun'ı aldım. Minigun'ı aldım. Minigun var. Öldürdü. Elimde de var.
şunu abi, ben de şunun şeyi satan şeyini alayım mı?
Al.
Bunu ben ne yerine aldım?
Hayır hayır, zaten şey. Hayır, bir yer yerine almıyorsun. Bırakınca geri geliyor. Yere bırakınca.
He.
Gel.
Güzel mi ha bu da?
Gitmesen mermimi bırak bırak. Bitti mi? Hepsi o.
Tamam.
Neye getiriyor?
Bir şey Hasan'a. O zaman bu videoyu burada bitirelim Furkan. O zaman bu video burada bitsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer daha çok Gears 5 gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.